Bu günahsız gözlerimi de yaktırma bana. Sana mı ona mı inanayım, battım yalana. Tam unuttum dediğim an bulaştın yakama. Bir de onu öperken de baktın ya bana sen. En pis hali nefretin huzuru, beni düşünmeden kendine çektin. Bu masaya bir resmin az geldi. Dön de gururum yine bana ihanet etsin. Bu evi eşyaları bile sattırma bana. Bütün odaları sen ve kapandım odama. Kilidimi beynime vurup çektim kapıyı içeriye, beni bile alan olmasa da gel. Bana mutsuzmuş gibi bakma. İstanbul neresi diye bile sorma. Gidiyorum, beni biliyorsun duramam. Sırtıma koyduğun onlarca tonla. Yine her gece kendini yazdırma bana. Bir bırak beni, ona buna sordurma sana. Düşünme sen gidince öldüğümü falan. Tek derdim onunla uyuduğun zaman. İsterdim başkası kokunu bilmesin.